Selam, günaydın arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Hatta günaydın, yani benim günüm pek aymasa da günümü aymak zorunda kaldım Fatih yüzünden arkadaşlar.
<laughs> Evet.
Şimdi size bir şey söyleyeceğim. Bugün dünyanın en mutlu challenge'ını yapıyor olabiliriz.
Evet, bence de benim için en mutlu olabilir.
<laughs> İlk defa, yani ilk defa kilo almadan kilo almak için yemek yiyeceğim.
Evet.
Yani kilo alacağım aslında yanlış oldu.
Aynen öyle olacak. En fazla kilo alan Özlem.
Alırsam alayım deyip gözüne vuracağım yemek yemenin arkadaşlar.
<laughs> Bugün büyük gün. Evet arkadaşlar, bugünkü challenge'ımızı hemen açıkla.
Arkadaşlar. Bakar mısınız ne kadar zayıfım ben. Kim daha çok kilo alırsa o kazanacak arkadaşlar. yirmi dört saat sonra.
O zaman bir gel bir tartıya çık. Önce seninle başlayalım be. Geliyor, geliyor Özlem.
Aa, tartı bozuk.
Hadi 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 Özlem, hadi korkma.
Yapamayacağım.
Özlem başlangıçta tam tamına altı nokta yedi kilo. Şey pardon, altmış nokta yedi kilo. altmış nokta yedi kilosun, tamam mı? Sıra ben tartılacağım.
Tamam, geç.
Bakalım ben kaç kiloyum.
Geç, geç, ben gör, bakmak istemiyorum kameraya.
Evet, bugün bu kıyafetlerle geldim arkadaşlar. Hazırlandım.
Sabah inşallah değiştirsin üstünü, kirlenir çünkü akşam Fatih.
Tamam ama yine bu kıyafetlerle tartılmak zorundayım. Tamam mı? Ya ne o?
Oo, o zaman o zaman bunları şimdi gidip çıkaralım, kirlenir yani.
O, o zaman bir an, hayır, anlam kalmaz. Evet, ben çıkıyorum. Arkadaşlar sıfır nokta bir ton görmek isteyen buyursun.
Fatih.
Gel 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 Özlem gel.
Arkadaşlar gerçekler gün ışığına çıkıyordu. Sizin zannettiğiniz Fatih abiniz
Evet, şöyle şöyle birazcık şey yapayım da.
yüz üç nokta beş Fatih.
Evet arkadaşlar, yüz üç beş, yarına yüz on kilo.
Allah seni ne yapmasın? Sen nasıl sen nasıl zayıflayacaksın Fatih?
<laughs>
Nasıl zayıflayacaksın?
Arkadaşlar zayıflamama gerek var mı? Şöyle bir bakın bir. Bir bakın. Zayıflamama gerek var mı?
Yani neden yüz üç kilo gerçekten ben de anlamıyorum.
Ben de anlamıyorum.
Kemikleri ağır arkadaşlar, kemikleri ağır.
Sadece birazcık kemiklerim iri, o kadar yani, başka.
Tabi tabi kesin öyle, tabi kesin öyle.
<laughs> O zaman bir like gelsin Özlem bir videoya.
Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, beğendiyseniz devamı için aynen like tuşuna basabilirsiniz.
Güzel bir like gelsin bu serinin devamı için. Hadi hadi yiyelim, ben çok açım Özlem, hadi.
Hadi başlayalım, tamam. Afiyet olsun Fatih.
Sağ ol, teşekkür ederim Özlem. Nasıl? Tostlarla <laughs> bayağı bir kilo alacağımı düşünüyorum.
İyi, hoş, güzel de yani. Bilmiyorum fark ettim mi, şu benim tostum.
Ya ne vardı onlarla biraz daha fazla ben yiyebilirim. Sen yiyemezsin.
Hayır Fatih, sen bırakır mısın?
Sen sen üçünü birden ısıracağım yani, kusura bakma Özlem.
İki sana iki bana ya verir misin? Hii. Fatih.
Hiç kusura bakma, benim fazla kilo almam gerekiyor yani.
Yapmayacaksın değil mi?
Tamam al, hangisi senindi ya?
Yapamazsın.
Al bu senin, bu daha az gramajı az, o yüzden sana verdim.
Ver. Tamam arkadaşlar, bu benim tostum. Bunlar da Fatih'in tostları.
Evet.
Yiyeceğiz şimdi.
Şimdi afiyetle yiyeceğim. Sizin önünüzde yemeyeyim ben.
Kahvaltı önemli değil. Kahvaltıyı şimdi böyle hafif yapıyoruz. Sonrası gelecek arkadaşlar.
Yemek almaya gideceğiz. <laughs>
Hayır, ben markete gidiyorum. Onu anladım da sana ne oluyor acaba?
Özlem.
yüz üç kilosun, yüz üç, böyle şuraya bir şok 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 işaretleri koy, tamam mı?
sıfır nokta bir ton, yüz üç deme. sıfır nokta bir ton.
Ya benim iki katımın, üç katının yetmiş beş bölüsünün iki eksiğisin yani, o kadar diyeyim sana.
Tamam. He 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 tamam Özlem, tamam, o fark etmiyor. Günün sonunda kimin kilo alacağını göreceğiz de evde niye gözlük takıyorsun onu anlamadım yani.
Çıkıyorum Fatih, bak kapıdayım, bak kapıdayım.
E çık o zaman.
Gidiyorum bir şey demeden.
Hayır işte gidiyorum kilo almaya.
Allah'ım, bir hamileyken böyle kilo aldığıma hiç utanmamıştım.
<laughs> Kilolarımla.
Bir de bugün sırf challenge var diye yiyorum, yoksa hayatta yemem.
Yoksa yiyeceğimizden değil değil mi?
Yani biliyorsunuz ben ve kilo hiç alakamız yoktur. Hiç sevmem ben kilo almayı.
Bak neyi merak ediyorum ben, neyi biliyor musun?
Yemem yemem.
Bakalım kim kilo almak için dışarıdan ne alacak? Birazdan onu göstereceğiz eve gelip.
Yani dikkat edelim de koronavirüse de bulaşmayalım falan. Şu yedi sekiz aydır korunuyoruz.
Tabii ki.
Şimdi yemek yiyeceğiz diye olacak şey mi? Fatih.
Efendim?
Afiyet olsun canım.
<laughs>
Ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor?
Sağ
Sanki bir yüz elli kilo olmuşsun.
<laughs> Özlem.
He? Sabahtan beri yiyorsun, doymadın, doymadın.
Hedefim.
Bitmedi mi, tıkanmadı mı? Yani yetmedi mi gitti?
Ya yerken niye çekiyorsun beni Özlem?
Ne yapacağım? Ne, ne bu, ne yiyorsun Allah aşkına? Bu ne ya?
Bu dürüm. Bu benim sevdiğim tavuklu dürüm ama bu aparatif böyle, daha aralarda ana yemeğe geçmedim daha.
Ha daha aparatifmiş.
Tabii. <laughs>
Maşallah maşallah, nazar değmez inşallah. Fatih. Ha pardon da gerçekten. Yani sana bir şey demiyorum.
Ya sen beni mi takip ediyorsun Özlem haberi?
Gerçekten sana bir şey demiyorum. Bu video yani gerçekten senin gerçek yüzünü görecek herkes.
Dünya rekoru kırmaya çalışıyorum. Dünya rekoru kırmaya çalışıyorum.
Şu salatalığa bir bakar mısınız? Benim kadar salatalık almış ya.
<laughs> Ya.
Bari kabuğunu soysaydın iki gram oradan verirdin.
Özlem tamam, <laughs> gidebilirsin.
Ayıp ya, gerçekten ayıp.
Özlem, iddialı gözüküyorsun.
Fatih.
Bunu hepsini...
Bak.
Ya bir dakika, bunun hepsini sen mi yiyeceksin?
Fatih. Bir şey diyeceğim.
Ya bu iki kilo başı başına iki kilo Özlem.
Hayır, kapalı pizza aldım. Fest'ten gurme pizzaymış, tamam mı?
Bak sana bir şey söyleyeyim. Bu gurmesini falan festini anlamam ben. Ben bunun iki üç dilimini alırım arkadaş.
Hiç de vermem.
Ben nasıl kilo alacağım yoksa Özlem?
Bir dilim bile vermem. Bakalım lezzetli mi? Birazdan söyleyeceğim size arkadaşlar. Bir dilim bile vermem.
Alırım, alırım, alırım.
Hani dürüm nerede? Dürüm nerede?
Bir dilimini alırım.
Dürümü ne yaptın?
Özlem daha dur, açım ben.
Ayıp, ayıp, git.
Özlem bunu yiyebilecek misin? <laughs>
Yiyeceğim. Yiyeceğim, tamam mı?
Yiyemez. Bir şey söyleyeyim, bu yenmez. Bak ben sana söyleyeyim, bu kilo verdirir adama. Adama bu kilo verdirir. Kilo alamazsın yani. <laughs>
Fatih çekil. Yerken çekersin. Çekil, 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 çekil.
Evet, benim bir sonraki menüm ne diye sorarsanız çiğ köfte arkadaşlar. Özlem orada işte bulaşık yıkasın, şey yapsın ama
Afiyet olsun Fatih. Fatih yiyor, ben yıkıyorum arkadaş.
Özlem bak gömleği çıkarttım.
Olay bu yani.
Arkadaşlar bakın şuradan gömleği çıkarttım çünkü gitmiyor artık gömleğin düğmesinden.
Bu challenge'da bir adaletsizlik söz konusu.
<laughs> Yiyemiyorum.
Herkes bundan sonra yediğinin bulaşığını yıkayacak Fatih.
Özlem tamam da bak zaten gitmiyor artık. Gömleğimi vallahi bağlayamadım, çıkarttım rahatlayayım diye.
Beni ilgilendirmez. Totale bakacağız. Önemli olan totalde kim daha çok tartıda çıkacak, o önemli.
Ama bir şey söyleyeyim mi?
Yani senin çok yemen benim az yemem bir şey ifade etmiyor olabilir.
<laughs> Şunlara bak. Gömleği, gömleğim çıkarttıktan sonra iki kilo daha rahat alabilirim Özlem. Rahat.
Fatih'cim afiyet olsun.
Efendim, teşekkür ederim Özlem.
Yani ne yiyorsun bir bakabilir miyim? O ne?
Ya bir şey değil, çiğ köfte Özlem yani.
Çiğ köfte dürüm.
Aparatif, yani akşam yemeği değil bu, aparatif.
Aperatif.
Böyle atlatma.
Bu yediğin kaçıncı öğün Fatih? seksen beş mi seksen altı mı?
Özlem, arayı atlatmaya çalışıyorum.
Ben tam sayamadım Fatih. seksen yedi mi yoksa?
Ya arayı atlatacağım, ondan sonra ana yemeğe geçeceğiz Özlem.
Yazıklar olsun. Akşamdan beri yiyor arkadaşlar.
Bir şey diyeceğim, ne yemek hazırladın?
Hamburger yiyeceğiz.
Hı, tamam, güzelmiş.
Bir de daha hamburger de mi yiyeceksin? Gerçekten ye ya ye ya ye.
Yiyeceğim tabii ki ya.
Patlayacaksın yeter artık.
Özlem, gömleği çıkartmışım ben yani. Bu işe gönlümü koymuşum.
Tamam da bak bir yan dön, bir yan dön göbeğini görelim. Yan dön bir.
Yok göbeğim gerek.
Dön dön dön. Yerken iyiydi, yerken iyiydi. Ha öyle çekersin göbeğin içine.
Tamam hadi kapat kapat Özlem, kapat.
Aferin.
Özlem kolay gelsin. Özlem bir şey diyeceğim.
Fatih.
Kola ve çekirdekle kilo alabileceğini düşünüyorsan sen bu yarışmayı bırakmalısın bence.
Kola şişkinlik yapar.
<laughs> Şişkinlik ne zamana kadar yapar Özlem? Sabaha kadar mı?
Bu şişkinlik de kilo yapar.
Hmm.
Artık bu da kilo yapmayacaksa ne içeyim başka?
Peki saat dokuz oldu. Akşam yemeğine ne zaman geçmeyi düşünüyorsun Özlem?
on bir on iki gibi yiyeceğim ki iyice kilo yapsın.
Yiyip yatacaksın yani.
Yok yapmayacağım.
Yiyip yatarsan bak şey çalışmıyor metabolizma.
Yatacağım için tabii yapmayacağım. Daha da yiyeceğim.
Sabaha kadar yiyeceksin.
Hı hı.
Ya arkadaşlar ben bu işin sonucunu gerçekten çok merak ediyorum.
Bir de challenge'da değil miyiz? Yemek serbest değil mi? Serbest. Evet tamam o zaman.
Serbest tabii. Tamam gece kalkıp kalkıp yiyeceğim. Ben son sabah böyle son saatinde yine yiyeceğim.
Ha oldu. Oldu. Öyle olmaz.
Arkadaşlar sizden bir tahmin bekliyorum. Özlem'in bu çekirdek çitlemesiyle ve kola içmesiyle kilo alabilir mi? Veya günün sonunda en fazla kim kilo alır? Lütfen bir yorumlara yazın bakalım be. Olur mu Özlem?
Olur tabii.
Oho, afiyet olsun Özlem Hanım. Afiyet olsun arkadaşlar, şu düzene bir bakar mısınız? Yani burayla ordu doyar. Şuna bakın, iki hamburger yapmış, çiğ köfte almış, kola, sular, gerçekten şu an inanamadım. Eğer gerçekten ben ben bir şey söyleyeyim mi ama?
Yani Fatih <laughs> bu yarış.
Yani tamam, normalde iki hamburger yiyorsun, çiğ köfte falan ama ben yani iki hamburger ve çiğ köfte, iki hamburger yiyorsun.
Normalde yiyorum evet iki hamburger. Ama bugün biraz fazla yedik ya <laughs> gündüzden beri. O yüzden emin değilim ama yemem de lazım yarışmayı kazanmak için yani arkadaşlar. Yoksa şey yapmıyorum yani, yemek istemiyorum yani.
Ne? He he yemek.
Ama yemem lazım. Yavaş yavaş yiyeceğim. Acele yok.
Yavaş yavaş sindire sindire ki kilo alma Özlem. Ben hızlı yiyorum.
Sabaha kadar vakit var.
<laughs> Sabaha kadar daha çok şey yiyeceğiz. Sen düşünüyor musun ki ben hamburger yemedim diye kilo almayacağım?
Fatih bir rahat bırakırsan yiyip kilo alacağım. Tamam videoda <laughs> yiyemiyorum.
Tamam. Ben bazlamalar hazırlıyorum kendime.
Hmm.
Onları götüreceğim Özlem.
Göreceğiz, hamburger mi bey mi yaman yoksa bazlama mı bey mi yaman?
Afiyet olsun. Göreceğiz canım. Bence ben alacağım. Çünkü niye? Ben zayıf bir insan olduğum için yediklerim bir anda çok fazla gelecek. Anlatabildim mi?
Daha fazla depolayacağım diyorsun.
Yani daha az kiloda olduğum için senden. Ama sen böyle zaten yüzün üstünde olduğun için hani bence fark etmeyecektir vücudunda bir şey.
Göreceğiz. Bakalım, ben çok merak ediyorum. Bu kadar yemeğe içmeye yani mutlaka bir şeyler olacak.
Bir de hastanelik olmayalım da <laughs> Yok.
İnşallah sonumuz hastanede bitmez, evet. Hadi bakalım, afiyet olsun diliyorum sana.
O kadar da yemiyoruz hastanelik olacak kadar. Sadece dikkat ediyorduk. Hani böyle diyetteydik falan. Şimdi öyle biraz yani rahat yiyoruz yani.
Bir anda bir gün böyle tabi tabi tabi.
Yoksa yiyemeyeceğimiz şeyi de zaten yiyemeyiz ama.
<laughs> Tabi Özlem, seni hamburger ve çiğ köftelerine başa, baş başa bırakıyorum. Suyunu kolanı da iç ama yarın sabah kazanan ben olacağım.
Fatih, bak bir şey söyleyeceğim.
Efendim Özlem?
Niye önce ben tartılıyorum?
Bilmiyorum ama sabah sabah uyandık arkadaşlar. Şu anda büyük bir böyle heyecanla bakalım kim kilo almış.
Ya bir şey söyleyeyim mi?
Ya kilo almak insana heyecan verir mi?
yirmi dört saat yemekle nasıl, ne kadar alabiliriz gerçekten çok merak ediyorum.
Ben de bilmiyorum. Şimdi bir dakika. Kaç kilo uyudun sen Özlem?
altmış nokta yedi.
altmış nokta yedi. Şilan uyuduğu için biraz sessiz konuşuyoruz arkadaşlar. Evet. Şimdi bakıyoruz Özlem'e, yetmiş iki mi? Daha neler?
Ya abartma, en fazla çok korkuyorum ya, moralim bozulacak.
Ya hadi hadi. Çık Özlem ya. Oo. <laughs> Özlem.
Fatih.
Özlem. dokuz yüz gram.
altmış bir nokta üç.
Kaç almışsın pardon? altı yüz gram almışsın.
Evet, altı yüz gram bir günde.
Al. altı yüz gram dediğin nedir Özlem?
Günde böyle gidersem, günde altı yüz gram alırsam ayda ne kadar yapıyor hesapla.
E işte böyle yemeyeceksin demek ki Özlem.
on sekiz kilo mu yapıyor ya ayda?
<laughs> Özlem dur, sıra bende, hadi çok merak ediyorum.
Gerçekten bir şey demiyorum. Fatih.
Fark ettiyseniz kıyafetlerimi giydim geldim. Dün neyse bugün de aynı.
Tamam, ben de aynıyım. Sadece bir tişört değiştirdim. O da kirlendi yani. İnsaf.
Benim de sadece çoraplarım yok Özlem.
Hii, çorap kilo verdirir.
Sadece çoraplarım yok. Yani saçmalama.
Ama neyse daha iyi benim için. Tamam tamam hadi.
Yani babet çoraptı zaten, evet. Allah!
Fatih.
altı yüz gram aldın sen değil mi Özlem?
Geri gidiyorum. Evet.
Gel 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 gel. Evet.
Ya, ya yedi yüz gram ya.
Yes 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 yes. yedi yüz gram.
Ya hesaplayamadım.
<laughs> yüz gram, yüz gram.
iki saattir şurada hesaplıyorum.
Ya Özlem, bu kadar bir şey söyleyeyim mi?
yüz dört nokta. Ya yüz gram ne yedin sen benden fazla?
Bu kadar yemekle gerçekten bu kilo alınıyorsa ben her gün yiyeceğim Özlem, her gün yiyeceğim.
Oynamıyorum ya. Ya deli misin? Bir ay otuz gün, tamam mı? otuz günde yedi yüz gram alsan üç kere yedi yirmi bir, yirmi bir kilo.
Ya kaç tane neler yedim yani, neler yedim yedi yüz gram Özlem.
Yanlış mı hesaplıyorum ben? Doğru hesaplıyorum. yirmi bir kilo ya bir ayda.
Neyse Özlem, Evet arkadaşlar, şöyle bir pozumu alın bir.
Of. Ya arkadaşlar bir şey diyeceğim, sayılmaz ki yüz gram ya.
Bak kusura bakma, almışım arkadaşlar. Bir de çorapsız tartıldım yani, çorapsız.
Ya bir git çorap beş gram on gram bile sanki ne?
Evet Özlem, hemen bitiriyorum videoyu. Arkadaşlar bu serinin devamını gelmesini çok biz istemiyoruz ama siz istiyorsanız like tuşuna basmayı unutmayın.
<laughs> Ayda otuz gün bu seriden yapsak bir dahaki aya ben altmış bir artı on sekiz ne yapar Fatih?
<laughs> Ha işte sen bayağı bir toparlanır böyle yuvarlanır gidersin içinden de.
yetmiş dört. <laughs>
<laughs> Hoşçakalın arkadaşlar, kendinize iyi bakın.
Bye bye.